Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben hileyazlarım.tr.gg'den Muammer. Sitemize girmenizi isterim. Bugün size Metin 2 bug yapmayı öğreteceğim. Bir dakika. Kalsın. Şimdi ilk önce çarımıza giriyoruz. Ben kendime videolar için yeni bir çar açtım. Deneme 1 2 3 4 diye. Evet, giriş yapıyoruz. Şu an girildi. İlk önce markete tıklayalım. Zırhlar diyelim. Mesela kendimize bir tane zırh yap. Savaşçı zırhı. Mesela buradan ne seçelim? Beden. Bunlar önemli değil. Kılıç, çift el, bıçak. Bunları yine istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Yelpaze. Bunları önem vermeyelim. Bunlar da önem vermeyelim. Onayla diyelim. Şuradan ilk önce tarayıcınız Google Chrome olması lazım. Burada da görüldüğü gibi. Benim tarayıcım Google Chrome. Şimdi Google Chrome'da şuranın üstüne gelip sağ tık öğeyi denetle yapıyoruz. Şimdi buradan bakıyoruz. Şuradaki 7 efsun şeyleri yapıyor. 7 efsun mesela şu efsunlar oluyor. Şuradaki 3 value'de, şuradaki 3 value'de, şuradaki 3 tanesi oluyor şuradaki. Mesela ben bir tane seçeyim. Beden karşısında atakların bloklanması diyor. Şimdi bunun kodu ilk başta buradan aşağı doğru gider. 71, yani bunun kodu 71'miş. Sonra 72 bunun kodu, 73 onun kodu, 74 böyle aşağı doğru sıralanır. Ben mesela şuraya ilk baştaki olduğu 71 gibi kalsın. Burası 71 A. Ama yalnız harflerin birbirine çarpışmaması lazım. Mesela benim 71A. Eğer çarpışırsa bazı olmayabilir bug'umuz. Mesela 71 AA olmasın. Mesela ben D yaptım yanlışlıkla. Burada da D var. Onun için olmaz. Siliyorum. Mesela dur pardon. K yaptım. Burayı da 71 L yapayım. Pardon. Yumuşak G yaptım. Şimdi bunlar tamam. Gelelim taş buglarına. Taş buglarından istediğin item çıkartabilirsiniz. Mesela ben bir deneyeyim. Mesela kılıç değil mi? Ya da zırh yapalım. Kraliyet.
Kraliyet kodları. Hemen bakıyoruz. Diyor ki savaşçı kral zırh yapalım bir tane. Savaşçı kraliyeti. Şurada kod var ya, kodları kopyalıyorsunuz. Buraya ilk başa da yapıştırırsınız. Şu üçünden birine yapıştırın. Ben buraya yapıştırdım. Tabi bunlardan da 3 tane çıkartabilirsiniz. Yani bunun gibi. Böyle yapıp A da yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Çünkü ben başka şeyler daha koyacağım. Ne koyabilirim bir dakika. Ama tabi bazı Metin 2'ler de desteklemeyebilir. Mesela boss çağırmak için boss kağıdı koduna bakalım. Metin taşı boss. Mesela bir tane seçelim. Alev Kral. Alev Kralı kopyala. Ne yapalım? Şuraya yapıştıralım. Soçket. Şuraya yapıştıralım. Şuraya da denden işareti. Neyse gerek yok. Gerek yok. Niye olmadı? Allah, pardon, özür dilerim. Buradan eşittir yapalım. Pardon yanlış yazdık. Value eşittir yapalım. Tabi eğer bunları yapmazsanız olmayabilir. Benden işaretine gerek yok. Sonucuma bu. Abi biz burayı yanlış. Neyse baştan tekrarlayayım. Girelim marketimize. Marketi açalım. Zırhlarımızdan şaman seçelim. Kılıç, çift elli uçak. Pardon şunu yanlış. Yelpaze, ok, zeka, rüzgar. Bunlar da fark etmez. Şurada identili yapıyoruz. Bu geliyor tekrar. 102. Ya, neymiş yaşama? Yaşama enerjisini ben sevmiyorum. Zeka yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 108. Buraya 108 A, 108 S, 108 D, 108 F, 108 G. Şuradaki 108 olabilir sadece, önemli değil. 108 K yapalım. Buraya gelelim şimdi. Bir tane metin 7000. Şurayı kopyalayalım. Şurayı yapalım. Başka. Daha demin bulduğumuz kraliyet kodunu da bakalım.
Kraliyet kodları kaçmış? 119.071. Bunu da kopyalayalım. Tabi bunları istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Mesela buraya bunu da yapıp ama buraya A yapmanız şartıyla, eğer A yapmasanız olmaz ama ben tabi yapmayacağım. Bir dakika. Şöyle kalsın. Demek gibi yapmayalım. Bir tane de ne bulalım? Bir tane de silah. Ara diyelim. Yok. Bizim bazı serverlar 120 şeyleri değiştirmiyor. Şu 120 silahlarını. Bazı şeylerde olmayabilir, bug'larda. Çünkü mesela kılıç seçelim mesela ya da kutsal kılıç, triton var, triton seçelim. Hemen şuraya şöyle yapıp CTRL ve 279. Tamam, her şey tamam. Onayla diyebiliriz. Diyor ki altın giysi şaman item deponuzun item shop bölümüne gönderilmiştir. İyi oyunlar. Markete giriyoruz. Hemen çarımıza girelim. Deneme 1 2 3. Pardon, yanlış girdim. Evet, girdim. Oluştur diyelim bir tane. Oluşturalım. Hadi. Böyle biraz yavaş video yüklediğim için. Geldi, bir tane şaman seçelim ya da saç, bunlara isim fark etmez. Başla diyelim. Oyunumuz da çok iyidir. Onun da reklamını yapmak isterim. 71 level'da başlar. Yok pardon, kaç level'da? Bak işte 105 level'da başlar. Hemen eşyalarımız da gelir. Bu Yang ne işe yarıyor? Yang yeni mi geldi? Bir yankmış zaten, bir şey değil. Beyler, geçiyoruz seviye. Az kaldı.
Oklar, GM'ler falan hep ilgilidir. Şuraya sağlam geçtik. Hemen nesne marketimizi açıyoruz. Bak şeylerimiz gelmiş. Bak şeylerine bakın. Hepsi zeka. Çünkü biz zeka kodunu seçmiştik. Hemen gidiyoruz. Şurada mesela nesne marketten bir tane ruh taşı kağıdı alıyoruz. Bu ruh taşı kağıdından da bir tane çıkartıyoruz. Bak belli herkes gel, hepsi geldi. Tabi bunu da yapardık da olmadı. Mesela burada GM'ler biraz boss atmamı kızıyor. Onun için başka bir yerde yapabilirim. Böyle de boss atılır. Böyle. Ben şu an kötü ezik olduğum için boss'u öldüremeyebilirim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben yine söylüyorum, ben hile yazarımdan Muammer. Herkese iyi oyunlar dilerim.